Merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 2015 mod yüklemesini anlatacağım sizlere videolu olarak. Bunun için de Fendt Farmer 310 LSA isimli modu seçtim. Gördüğünüz gibi zaten burada açıklamada yazıyor nasıl yükleneceği ama ben bir de videolu anlatım çekmek istedim. Bazı arkadaşlar bu konuda sıkıntı yaşıyor. Öncelikle dosyayı indiriyoruz. Nasıl indirdiğinizi biliyorsunuz zaten. Dosyayı indirdikten sonra belgelerime giriyoruz. Belgelerimden My Games klasörünü açıyoruz. Daha sonra Farming Simulator 2015 klasörünü açıyoruz. Mod klasörünü açıyoruz. Ve indirdiğimiz bu dosyayı mod klasörünün içerisine atıyoruz. Gördüğünüz gibi. İşlem bu kadar. Daha sonra oyuna iki kez tıklayarak giriyoruz. Oyuna girdikten sonra kayıtlı oyunumuza giriyoruz. Daha sonra P tuşuna basıp mağazayı açıyoruz. Ardından sekmeleri bölümünden kategori yerine mod bölümüne geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi mod gözüküyor. İki kez tıkladıktan sonra satın alıyorsunuz. Ardından Tab tuşuyla gördüğünüz gibi Fendt Farmer 310 LSA isimli traktörü kullanabiliyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yapılmayacak bir durum yok. Ama ister istemez aramızda acemiler var. Ve bu video onlara yardım amaçlı çekildi. Umarım yardımını görürsünüz. İyi oyunlar.